Netanyahu'nun kanser olduğu haberini gördünüz mü? Peki Netanyahu giderse bu kirli düzen değişir mi? Yoksa Siyonist akıl mevcut düzeni başka bir liderle mi güçlendirmeye hazırlanıyor? Netanyahu, namı diğer Bibi. Tarih bu ismi Filistin'de işlediği insanlık suçlarının mimarı olarak anacak. Gazze'yi bir mezarlığa çeviren bombaların ardında onun imzası var. Yerle bir edilen evler, zorla göç ettirilen aileler, çocukların ölümü. Bunlar sadece çok azı. iki bin yirmi üçte kalp pili takılan, Mart iki bin yirmi dörtte fıtık ameliyatı olan Netanyahu, şimdi de prostatını aldırmak için bir operasyon geçirdi. Prostatın kanserli olmadığı ve endoskopik cerrahi yöntemiyle yapıldığı belirtilse de tüm dünya onun ne zaman gideceğini konuşuyor. Ancak bu hastalıkların hiçbiri onun siyasi hesaplarından ve Siyonist ideolojinin pervasızca uygulanmasından hiçbir şey eksiltmedi. Netanyahu sadece Filistin'deki insanlık dışı eylemleriyle değil, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savaş suçları nedeniyle hakkında çıkardığı yakalama kararıyla da tarihe geçti. Gazze'ye yönelik soykırımları, uluslararası hukuku defalarca ihlal eden politikaları İsrail içindeki muhalefeti bile derinleştirdi. Özellikle yedi Ekim olayları sonrası rehinelerin geri alınması ve barışın sağlanması konusundaki başarısızlığı İsrail halkını büyük ölçüde öfkelendirdi. Sokaklar protestolarla doldu, halkın yüzde sekseni Netanyahu'nun hesap vermesi gerektiğini söyledi. Sadece İsrailliler değil, dünyanın çoğu İsrail istihbaratının yedi Ekim'deki olayları nasıl engelleyemediği konusunda şaşkındı. Ancak daha o gün bile her şey açıkça belliydi. Siyonist rejim bu krizi Gazze'yi yerle bir etmek için fırsat olarak gördü. Kendini savunma hakkı adı altında Gazze'deki soykırımları meşrulaştırmada bir araç olarak kullandı. Uluslararası insan hakları ihlalleri belgelenmiş olmasına rağmen Batı dünyası Netanyahu'yu korumaktan geri durmadı. Peki şimdi Netanyahu'nun sahneden çekilmesi düzene bir son getirir mi? Yoksa başka bir kukla aynı kanlı koltuğa oturmaya devam mı eder? Öyle bir lider düşünün ki kendi halkı bile ondan yorulmuş olsun. Ekonomik krizler, artan iç çatışmalar ve baskı halkın büyük bir kısmını bezdirdi.
There's been some significant fighting, uh, fisticuffs in these protests. So this is different from the hostage protests. These are people who say that Netanyahu's government led to the October seventh disaster and it needs to go.
Ancak Netanyahu ardında bir halef bırakmayı bile reddetti. Çünkü bu onun otoritesinin sorgulanması anlamına gelirdi. Bu nedenle İsrail sıkı bir şekilde Netanyahu'nun etrafında örgütlenmiş bir sistemden ibaret hale geldi. Netanyahu'nun kendine halef seçmemesi koltuğun boş kalacağı anlamına gelmiyor tabii ki.
Bu Netanyahu'nun Siyonist rejim içindeki yerini anlamamız için önemli. Kendinden önceki liderlerin, özellikle Begin, Sharon, Olmert gibi isimlerin İsrail'in işgalci ve baskıcı politikalarını her seferinde daha da sertleştirerek devrettiği bir mirasın temsilcisi. Netanyahu bu zincirin en radikal halkası olarak İsrail'in suçlarını daha sistematik hale getirdi. Nihayetinde suçların kaynağı herhangi bir lider değil, bizzat Siyonist ideolojinin kendisi. Peki ya Netanyahu'nun ardından gelecek olan? Eğer tarihi rehber olarak ele alırsak arzu mevut hedefi doğrultusunda daha sert ve daha acımasız politikaların kaçınılmaz olduğunu görürüz. Çünkü Siyonist rejim her yeni lideriyle birlikte ideolojik hedeflerini ilerletmek için daha agresif yöntemler geliştiriyor. Netanyahu'nun yerini alacak bir lider sadece bu zincirin yeni halkası olacak, Gazze'nin yerle bir edilmesinden Batı Şeria'daki yerleşimlerin genişletilmesine kadar her konuda daha sert adımlar atacak. Şimdi sizlerden düşünmenizi istiyorum. Aklınıza gelen isimlerden hangisi Netanyahu'nun yerine geçebilir? Şu anki adaylar listesindeki isimler arasında Yair Lapid, Naftali Bennett ve Itamar Ben-Gvir gibi figürler öne çıkıyor. Eğer bu isimleri tanımıyorsanız da endişelenmeyin. Bizim için isimleri değil, zihniyetleri önemli. O nedenle biraz da Siyonist devletin siyasi yapısını anlamaya çalışalım. İsrail'in politik yapısı öyle bir inşa edildi ki liderlerin adı değişse bile zihniyet aynı kalıyor. Bugün adı geçen adaylardan hiçbiri Netanyahu'nun politikalarının farklı yüzleri olmaktan öteye geçemiyor. Naftali Bennett, Netanyahu'ya göre daha sert ve aşırı milliyetçi bir tutum sergilerken Itamar Ben-Gvir'in açık şekilde Arap karşıtı ve şiddet yanlısı bir politika izlediği biliniyor. Lapid ise daha çizgisi diplomatik gibi görünse de aslında statükoyu koruma gayretinde. Netanyahu'nun gitmesiyle İsrail masumlaşmayacak. Siyonistler işgalci ve zalim politikalarından vazgeçmeyecek. Peki sizce İsrail'de başbakanın değişmesi Türkiye ve Müslüman dünyası için ne anlama geliyor? Aslında pek de bir şeyin değişmeyeceğini söylemek yanlış olmaz. İsrail, Türkiye'nin bölgedeki direnişine karşı daha sert söylemlerde bulunmaya devam edecek. Adına geçirdiğimiz koltuk adaylarından Bennett, Türkiye karşıtı açıklamalarıyla bilinirken Lapid nispeten daha diplomatik bir tavır sergiliyor. Gazze'ye atılan bombaların düğmesine basanın kim olduğu önemli mi? Yoksa o bombalar düşmeye devam ettikçe liderlerin değişmesi sadece isim tabelasının değişmesi midir? İşte asıl sormamız gereken soru da bu. Zira Netanyahu'nun gitmesi, İsrail'de yeni bir hükümetin kurulması senaryoları da bizzat Siyonist akıl tarafından yazılıyor. Halihazırda batıdaki kamuoyunda bile imajını yitiren, büyük bir dava sürecinden geçen İsrail'in kendini aklamak, adaletten kaçabilmek için suçları yüklenecek bir isme ihtiyacı var. Yani kendi hesaplarında Netanyahu'nun üzerine tüm suçları yıkarak kendilerini aklayacak, yeni liderin uluslararası arenada daha kabul edilebilir bir yüz olmasını sağlamak istiyorlar. Böylelikle kamuoyunu manipüle edecek, işgalci politikalarını sürdürmeye devam edebilecekler.
Sonuçta daha anne karnında kini, öfkeyi, Müslümanla zulmü kutsallaştıran Siyonistlerin Gazze'deki ablukayı, Batı Şeria'da artan yerleşim politikalarını ve Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarını kesmesini veyahut azaltmasını beklememiz de pek olası değil. Tarihi ya da günümüzü düşünün. Genelde hep liderlerin psikolojilerini konuşur, lider veya rejimin devrilmesinin ardından devletlerin politikalarının değiştiğini görürüz değil mi? Ne yazık ki İsrail'in asıl problemi bir lider değil, Siyonist ideolojinin ta kendisi. Netanyahu bir isim ama arz-ı mevut hedefi Siyonist rejimin değişmeyen amacı. Liderler değişse de bu hedef doğrultusunda atılan adımlar daha da sertleşecek. Netanyahu'nun devri kapansa bile arkasında bıraktığı miras kan ve gözyaşıyla dolu bir tarih olarak hatırlanacak.
I have never witnessed anything like that. I've been covering escalations on Gaza for years now.
I hope Benjamin Netanyahu burns in hell the same way them children and their families burned. I hope him and his generals and the far-right government in Israel, that when their God finally brings him to their resting place, that he deserves to burn in hell.
Ancak unutmayalım, liderler gelir ve gider. Önemli olan onların arkasında bıraktıkları ideolojinin çökertilmesidir. Netanyahu'nun gitmesiyle İsrail'in suçsuz hale gelmesi mümkün değil. Çünkü bu suçlar yalnızca bir ismin değil, Siyonist rejimin sistematik politikalarının sonucu. Unutmayalım, zulümle abat olanın sonu berbat olur.